Abi iki dakika şu hile kullanan e-sporcuyu izleyelim de az Dexon kazansın. Kim o ya? Oo, şöyle bir mevzu var, bunu da göstereyim size. Bu bayağı garip bir mevzu ya. Abi Optik diye bir takım var. Ne takımıydı Berk bu?
Hindistan.
Hı.
Optin Hindistan.
Şurayı çok iyi izleyin şimdi. Adam hile yapıyor, hakem görüyor. Hakem hileyi silmeye çalışırken hakemin elini ittiriyor. Çocuk hileyi silmeye çalışırken hakem müdahale etmek istiyor. Hakem bir bakayım diyor çekik gözlü abimiz.
Çok tatlı.
Burada arkadaş, takım arkadaşları var burada. Hakem almış fareyi, Windows'ta falan geziyor. Word Exe diye bir program.
Ozi otur.
Abi, abi solundaki takım arkadaşının gözündeki dehşete
Aha.
Oğlum <laughs> sen ne yap?
bakar mısın? <laughs> Yakalandı bizimki de.
Biraz daha, biraz daha şöyle. Biraz daha şöyle. Bu tarafa doğru, bu tarafa.
Bak bak bak.
Hangi çok iyi ya.
<laughs> Bir bakış gördüm. Şuna bakar mısınız?
Abi üçüncü adam da ben biliyordum bu şerefsizin hile olduğunu diyor sanırım takımın.
Oğlum hepsi bakıyor şu an. Bakışlara baksanıza şunun.
O arkadaki koçları değil mi? <laughs> Adamın elini çekip delete falan basmaya.
Evet.
Abi şuna bak.
Hazırsanız dedileri yazabilirsiniz.
Abi çok iyi.
Onun nikahı.
Helal be. Kral be. Soy.
Oha reis ya.
Yine bir kişi katıldı abi.
Tamam mıyız Erdal? Geleceğim ben de.
Aynı adam. Geçen oyunda da vardı.
Bir, aynı adam.
Hayda.
Buraya da girmez.
Şifreyi nasıl buldu çok merak ediyorum. Bu çocuğun alnından öpeceğim valla.
Olabilir ya, sıkıntı yok. Geçen sefer de sanki olmuştu bir kere. Reis valla.
Ramuso Pink ne ya?
Peki Cantu nasıl kick yedi sorması ayıp.
Ne?
Aa,
Pink 7.
Player
Cantu yok
Şey ben AFK'dan yemişim şimdi, gelirim şimdi.
idle diyor. Ha, okey.
Tamam geleyim hemen o zaman. Bu da böyle bir şerefsiz arkadaşlar. Böyle hile yapmış. LAN turnuvasında yakalamışlar. Divor hoş geldin aramıza. İyi yayınlar demiş Koray Kızılkaya. James Swift 10. ay. İkinci kez 10. ayı kutluyorum. Ben bunlar ki iyi yayınlar demiş. Emre Gül hoş geldin. O zaman devam edelim. <clears throat> Şunu şöyle yapacağız. Gireceğiz, tamam. Şifre değiştirmedin değil mi Erdal?
Anladın mı?
Cantu bir saniye. Sana özelden yazıyorum hemen. Onu şifreyi değiştirdim çünkü.